Sevgili dostlar selamlar, ben Kamil. Bugün yepyeni bir mount and blade Warband Cihat ve Haçlılar Mod versiyon 6 videosunda sizlerle birlikteyim. En son Kıbrıs'ta büyük bir savaş vermiştik. Ve abi şurada asi köylüler var, onları bir yakalayayım ya. Yakalar mıyız? Yakalarız. Kıbrıs'ta büyük bir savaş vermiştik. Şimdi bizimkiler İskenderun'u kuşatıyor. Biz de Antep'ten devam edeceğiz. Antep'i kuşatacağız ve Haçlılarla olan savaşımız resmi olarak başlayacak sevgili dostlar bu bölümde. Artık ufak ufak serinin de sonlarına doğru geliyoruz. Devlet sayısı iyice azaldı. Hızlı hızlı ilerleyip... Oğlum burada haritaya ne olmuş? Gökyüzüne mi yüklenmiyor? Ne oluyor? Aa, taba bastım yanlışlıkla. Taba bastım yanlışlıkla. Şeydeki gibi. Bannerlord'daki gibi taba bastım. Pardon. Seriler karıştı. İşte Bannerlord'dan Warband'a geçince şunu niye aynı yapmadılar ki ya? Warband'da da keşke tab'la açılsaydı o menü. Backspace'e değil de tab'la açılsa daha mantıklı olabilirdi bence. Neyse, yorum yapmıyorum ya. Şimdi 143 tane köylü var. Oğlum ben niye vuramıyorum lan? Heh. Tamam, şimdi vurabildiğimi fark ettim. Daha demin 5 falan vurdum. Bir anda dedim bir şey mi oldu benim ekipmanlara? Son savaştan sonra. Korktum korktum. Anlasanıza korktum. Abi karşıdaki grup köylü çiftçi grubu olduğu için rahat bir şekilde dalabiliriz. Taktiğe maktiğe gerek yok. 3000 kişilik savaştan çıktık. Orada korkmadık, burada mı korkacağız? Oğlum ben niye vuramıyorum lan? Elim Bannerlord'a alıştı galiba biraz. Warband'da zorlanıyorum şu an. Eyvah eyvah. Sıkıntı var. Nasıl bağırıyor köylüler bak. Ne yapacaksın? Onunla mı öldüreceğim bizi dayı? Baba gulamlar hallediyor işi zaten. Neyse gulamlar halletsin. Problem yok. Şimdi ilk kalemize hemen başlayabiliriz. Yanımıza alacak bir şeyimiz var mı burada? Erzak vardı. Bu erzaklar yenmiyor. Okey. Şimdi Antep tarafına doğru ufaktan bir harekete geçelim. Antep'te kaç kişi var? 237. Güzel, güzel. Şimdi duvarlara saldırmaya hazırlan abi. Savaşları gece yapma demişsiniz. Karanlık oluyor demişsiniz. Bu yüzden savaşları gündüz gerçekleştireceğiz bundan sonra. Olabildiğince. Bulgarlar yok oldu. Tamam. Havada aydınlandı. Dalabiliriz abi. Muhtar Gazi grubundaki avcılar 45 parça yiyecek getirdiler. Aferin lan muhtar. 309 harcıyoruz ama biz günlük. 309'un 45'i dışarıdan geliyor sadece abi. Ne oldu lan, biz nereye geldik? Oyun yüklenmedi bak. Artık save dosyası da kasıyor. Oyun her an çökebilir. Burası neymiş ya? Antep'in içinde niye şey var oğlum? Gemi var. Tövbe estağfurullah.
Değişik. Selamünaleyküm Haçlılar. Savaşımız başlasın mı artık? Artık sizinle olan diyalogumuzu... Oğlum bu 300 Spartalı mı bu? Kim bu? Kontmuş lan adam. Kontu da kestik. Baba bir 70 kişi alırsam hemen artı bir güç buff'ımı da alacağım. Gücümüz 56 mı 57 mi ne oldu zaten? Hileli gibi olduk oyunda. Harbiden hileliye döndük. Haçlı arbeletçiler. Bak bak bak. Haçlılarla bu galiba ilk kale savaşım. Yanlış hatırlamıyorum değil mi? Nereden okuyoruz lan? Karşıdan mı? Oba, orada adam var. Arkada adam var. Bu nasıl bir kaleymiş oğlum? Çok değişik bir kale düzeni var buranın. Kaç kişi indirdik şimdiye kadar? 72 kişiyi indirdik. Bilmiyorum, değişik bir kale düzeni varmış. Şimdi bizimkiler büyük ihtimal sağ tarafı temizleyip devam edecekler. Biz de merkeze gidelim de şu 70 kişiyi bir temizleyelim. Bak nasıl atıyor. Bak 10 vuruyor şerefsize bak. Abi okçular sağlam vuruyor. Özellikle abi, oğlum ne yapıyorsun? Deli misin lan? Özellikle arbeletçi veya mızrakçıysa, yani cide atıyorsa çok sağlam vuruyor abi. Evlerden ırak yani. Şimdi bizimkiler arkaya gidiyor galiba temizlemeye. Şurada bir 3 kişilik 4 kişilik bir grup var. Onları biz alalım. Tamam, 30 kişiyi indirdik. Kaldı 40. Oğlum 70 kişi de çok da kale de çok tuhafmış. Yani düşmanlar birbirinden çok uzak noktalarda spawn olmuşlar. Makul bir şey yok. Bak yukarıda var bir grup, arkada var bir okçu grubu. Ulan şey mi var lan? Naftçı var değil mi? Naft mıydı? Neydi o? Gördüm galiba şerefsizi. Kılıç çekmiş Allah'tan şimdi. Haçlı askeriymiş lan o. Yok şey değilmiş. Dayı biz sizden çok kestik daha demin ya. Yani daha demin dediğim bir önceki videoda. Yine keseriz yani ben sizin olayınızı anlamadım pek. Ateşli okçu. Of, kafa gitti. Devam devam devam.
Gulam sen niye önden önden gidiyorsun tek başına? Ben bu arada 70 kişiyi tamamlayacağım gibi burada. Hiç beni takmayıp yanından koşuyorlar bak. Deliye vuruyorlar kendilerini. Aha sen buldum seni. Yürü aslan parçası. Naft fırlatıcısı abi o işte. Asıl sıkıntıyı yaratan o. Sadece aslında naft şey yapabiliriz. Fırlatıcılarından bir ordu yapıp. Bu arada bir arkadaşımız şey demiş. Oğlum bunlar Türk değil mi lan? Türkmen yayası aynen. Hani hep demiş işte ya Selçuklu oluyorlar ya işte Kıpçak oluyorlar. Öyle oluyorlar, böyle oluyorlar. Neden hiç şey yapmıyorsunuz? Atıyorum Haçlı ya da Bizanslı olup. Abi Türkiye'nin içinde bulunduğu yapı, sosyo-kültürel yapısı şu an buna müsait değil. Bunu yapamayız. Bobby nereye oğlum? Ne yapacaksın? Camdan dışarı mı atlayacaksın? Ne yapacaksın kurban oldum? Atla. Hadi bu tarafa git. Bak burada savaşın ortasında bana ne yaptırıyorsun ya? Oğlum bayılacağım lan. Bizimkiler gelmiyor mu? Aa tamam, sadece burası kalmış. Bizimkiler geriyi temizlemiş. Arka kısmı temizlemişler. Biz şimdi şurayı rahatlatırsak ki zaten asker de bitti yani. Antep bizde. Uf, kafa gitti. Direkt şuna da kafa alabilir miyim lan? Da dikine vurduk. Ne oldu lan ona öyle? Oğlum çok Diriliş Ertuğrul mod oynayasım var benim ya. Niye öyle oldum ben? Geçen videosuna denk geldim eski MSG arşiv kanalında. Eski yayınladığım 8 sene önceki videolara falan. Oğlum kendimizden geçiyormuşuz lan. Hani onu fark ettim. Baba canım çok az yalnız ha. H, H miydi? H değil miydi lan? H H. H değil miydi oğlum? Can doldurma neydi lan? N miydi? Yok ne? Tamam. İlk yardım, ilk yardım. Y. Okey. H sayfayı kapatıyormuş. Unuttuk. Bir haftadır falan girmiyordum Cihat ve Haçlılara. Videolarını toplu çekmiştim. Bitti bu arada savaş. Haber gelmiyor. Bak bu Türkmen. Belli. Ok tutuşundan belli. Harzemli. Hayırlı uğurlu olsun. 2 ölü 8 yaralımız var. Kalenin içine abi çekilmeyin işte kaleye.
Bitti mi? Bitti mi denize dalışlar, fayda etmez artık o bakışlar. Hayırlı uğurlu olsun. Esirimsin lan. Sen de esirimsin. Alayınız esirimsiniz. Başka var mı alacağımız? Yok abi, asıl savaş bizim Moğollarla dönecek. Onun farkındayım. Yani bir Moğol savaşı çok yorucu geçecek bizim için. Buradan elit birlikleri 42 tane mi alabiliyorum? Ulan ben kaç asker kaybettim bir önceki savaşta? Oha, ordum 349 kişi oluyor oğlum artık. Oo, İskenderun'u niye bıraktınız? Ha, burada savaş var. İskenderun kuşatması devam ediyor. Beyler ben Antep'i aldım, siz İskenderun olamadınız hala. Hadi gelin Antakya'yı da alayım. Etrafı rahatlatayım sizin için. 232, 300 kişi var içeride. Tünel kaz abi. Kaz tüneli. Bu topraklar çok hareketlenecek yalnız. Selçuklu düşman suyu bana. Abicim benim canımı sıkmayın. Düşman kalleşçe geliyor. Biz de kalleşlik yaparız bak. Yalnız bir şey diyeceğim. Haçlıların da galiba bir ordusu var bak, etrafta dolaşıyorlar. Soli, Kelenderiz. O taraflarda dolaşıyorlar abi. Bizimkiler şeyi bitiremedi. Daha savaşı bitiremediler galiba. Hadi abi hala bitmedi mi şeyimiz bizim ya? Tünel kazma işimiz. Tünel saldırısını başlat bakalım. Direkt içeri gireceğiz. Adamlar nerede lan? Oo, karşıda 92 kişiler. Biz full 80 kişilik ekiple mi girdik içeri? 80 kişi de biz girdik. Güzel. Haydi iyi dolarım. Haydi yeni gulamlar katıldı aramıza haydi. Haydi bir daha. Bir daha bir daha. Burada kal. Önden gitmeyin oğlum. Önden gitmeyin. Atış serbest. Şimdi dalın. Önden paşanız girecek. Baksana koşuşuma. Baltam elimde. Bu da topu şeyle. Gürzümle savaşacağım bu sefer. Topuz. Haydi Allah. Allah Allah. İlk kanı ben dökeceğim abi. Her zaman ilk kanı ben dökerim. Çok güzel, çok güzel. Bu kiliselerin hepsini cami yapıyoruz beyler, haberiniz olsun. İnşaatlar değişiyor.
Şimdi şu şeyden, bu savaştan sonra bir haritaya bakmak istiyorum. Çünkü işler biraz karışacak gibi. Yani Haçlı ordusu hala var galiba. Bizim yendiğimizden sonra yeni bir ordu da topladılar galiba. Bizim Selçuklu'ya bir rehavet çökmemesi için ufak bir operasyon daha yapabiliriz. Adamların ordularını bitirmeye yönelik. Yoksa sıkıntı başlayabilir yani. Hani toprak vermek istemiyorum hiç Haçlı'ya. Aldığım toprağı bir de almakla uğraşmak istemiyorum. Ama onlar Kıbrıs tarafına kafaya takmış vaziyette gibi gözüküyor şu an. Hak edilmiş toprak olarak görüyorlar diye düşünüyorum. Claimleri var orada yani. Hak iddia ediyorlar. Haksız da sayılmazlar ama biz varken de oradan toprak almanız pek mümkün değil kardeşim, haberiniz olsun. Oğlum sen bana bu kadar vuramazsın normalde ya. Sen kimsin ya? Kaç kişi kaldılar? 8, 7. Bitti iş. Gidin temizleyin hadi. Adamların her seferinde yarısını ben alıyorum zaten. Bu kadar vurmamaları lazım ha. Bu kadar vuramaz zaten normalde. 2 kişiye. Bitti bu iş de bitti. Yine kana buladık kendimizi. Nerede abi o iki kişi? Biri şurada. İkisi de orada galiba. Da bakta mı kaldı? O yüzden mi alamıyorlar? Sanırım bakta kaldı. Böyle gelin. Suyun altında mı adam? Sanırım suyun altında kaldı. Dur bakayım. Aynen. Hadi hayırlı olsun. Kiralık kılıç falan da tutmuşlar artık. Ne varsa toplanmışlar abi. Esirimsin babacım sen de. Şimdi Antakya'nın bana verilmesini istemiyorum. Devam edeceğiz direkt. Şimdi bir düşman grubu var etrafta. Tebriz'in büyük salonunda ziyafet veriliyormuş abi. Tam vakti gerçekten. Hadi gidelim katılalım ya. Alaşya yakınlarında falan bir düşman grubu var ama çözemedim ya. Yani bir yerde bir şeyler dönüyor. Ama tam olarak neyin döndüğü konusunda şeylerim var, şüphelerim var. Şimdi Tebriz'den sonra o zaman aşağıya... Abi keşke aşağı inmeye doğru devam etseydik. Bizim ne işimiz var kutlamalarda ya? Yani savaş var kardeşim, savaş. Belki bir sevgili buluruz lan kendimize. Hı? Dur bakayım, belki bir sevgili buluruz kendimize. Turnuvaya da katılalım mı?
Bamsı Doğan, o Turgut Alp falan herkes katılıyor. Katılmayacağım turnuvaya da. Biz bir kaleye gidelim. Belki bir lady buluruz kendimize. Şu evlilik işini de aradan çıkartabiliriz. İstavroz çıkarmak için O harfine mi bas? Ne münasebet kardeşim. Hristonayan. Selamünaleyküm. Sen kimsin? Nimet Hatun. Ben Kamil Paşa. Siz kimsiniz? Aha. Size bir mücevher getirdim leydim. Leydim ley. Oh be, yemedi. Hanımefendi sizinle... Oğlum bende bir sürü mücevher var. Ben hepsini sana vereyim. Dur, bug'ını bulduk. Harbiden bug'ını bulduk. Oğlum bende bir sürü var mücevher. Allah abla mücevhere doy. Zengin oldun anasını satayım. Ha şey bitti. Mücevherim bitti. Abi Nimet Hatun okey. Hristo selamünaleyküm. Sen kimlerdensin lan? Cengiz Han'ın derebeylerinden biri mi? Tamam. Senin baban nerede? Nimet. Yerinde saydım bak kalbim karışır aklımı. <laughs> Benim denem. Oha bak geliyorlar. Oo selamünaleyküm beyler, hoş geldiniz. Hoş geldiniz beyler. Bak şimdi kale karıştı. Bak bak. Nimet nerede lan? Lan Nimet nerede? Nimet kimin kızıydı ya? Nimet hanginizin kızı beyler? Piş, Nimet kimin kızıydı lan? Emir Brown kim? Sen kimsin? Senin gibi emir mi olur? Aa, bak burası diyor yeri değil diyor. Sonra şey yapalım. Selamünaleyküm. Sizinle de şeyler yapalım. Abi Nimet hanginizin kızıysa ben o kızı alacağım, haberiniz olsun. Ben gidiyorum. Benim kumarım burada biter. Nimet kimdi anasını satayım? Nereden bulacağım ben o kızı şimdi bir daha ya? Neyse ben savaşmaya gidiyorum beyler. Yeter bu kadar dinlendim. Hadi şam alalım. Ben de gelin şam alalım. Aha bir lordun... Sen kimsin lan? Sen kimsin lan köpek? Onur mu kaybettim? Kim oğlum bu?
Yolumu kim lan bu? Allah Allah. O kadar oynuyoruz, ilk defa böyle bir şeyle karşılaştık ha. Bobin sus. Sus, çekil oradan. Sus, çekil. Bunlar ne ayak oğlum? Bunlar daha bizi tanımamış. Şuradan bir peçete alayım, bizim askerler savaşsın. Bobin yere bir şeyler yapmış. Eşşoğlu eşek bir köpeğiniz olunca böyle şeyler çok doğal arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bizim askerler savaşsın. Parkeyi mi yedin anasını satayım? Çekil. Eşek sıpası. Yani başka bir YouTuber'da da bu video şeylerini göremezsiniz. Video doğallığını göremezsiniz. 48 kişi kaldılar bu arada. Bizden ölü ya da yaralı yok. Olmazdı zaten abi. Bu kim benim yolumu kesip bir de 5000 dinar para istiyor. Sen hayırdır oğlum, sen kimlerdensin lan? Senin karşında kim olduğunun farkında mısın? Ben tüm dünyayı fethettim. Seni mi alamayacağım oğlum? Allah Allah. Deliye bak. Bitti savaş. R miydi lan askeri çağırma? J miydi? Askeri çağırma neydi? Bu mu lan benim adım? Aa aynen. Yok, spy atı bu. Bu mu benim atım? Binicilik bir yeteneğim mi yetersiz? Savaşta tabii ki galip geleceğim. Dayı sen ne ayaktın ya? Oğlum bu ne? 56-18. Senin de güzel zırhlar varmış ha. Bunları satarız. Canlı koyun, manlı koyun falan da var bak. Moğol yayları. Kuman göçeri yayı. Peki. Bu kim, ben bu olayı anlamadım ama abi. Benim yolumu niye kesti? Nereden bu cesareti aldı? Şimdi buralar kuşatma altında değil, değil mi? Tamam, biz Şam'a gidiyoruz abi. Şam'da kaç kişi var? Şam kalabalık. Standart bir kaleden bir tık daha fazla. Ama sıkıntı yok. Biz direkt Şam'a bir operasyonla saldırıyı bizzat yönetir. 2 günlük yiyeceğim kalmış bu arada. Şam'dan yiyecek alalım. 2 günlük bir operasyonla Şam'ı direkt kendi topraklarımıza katalım.
Haydi beyler. Kazamız mübarek ola. Gel benimle. Benle gel. Benle gel. Benle gel. Tek başınıza gitmeyin. Doğan Bey gel. Gel Doğan Bey gel. Kapılar açık mı? Kapılar açık. Baba şu yukarıya hızlıca indirmemiz lazım. Bu kim? Bu ne yapıyor? Hadi hocam abi. Gelin ne haliniz varsa görün. Set kurmuşlar bak şehrin girişine. Şu okçu şeyini almamız lazım. Tehdidini indirmemiz lazım. Yukarıdan bizi oklayacaklar çünkü. Sağlam okluyorlar hem de. Siz oklarsanız ben de oklarım dayı. Biz de okçuyuz. Hadi be. Hadi be. Abi içimden geçti. Nerede var başka? Güzel güzel güzel. Gayet güzel. Başka var mı lan? İlla ki vardır da. Şöyle alabildiğimiz kadarını. Tamam, bizimkiler yukarı çıktı. Şimdi biz de savaşa girebiliriz işte. Y'ydi değil mi ilk yardım? Selam canım. Biz sizin kalenizi almaya geldik. Niyetimiz çalıp çırpmak değil. Buranın sahibi olmaya geldik. Bobin kes sesini. Devam, devam, devam. Bak bak cide atıyor. Nasıl cide atıyor şerefsize bak. Hop. Abi 70'ye yakın gücüm var. Bana nasıl şey yapabiliyor ben anlamadım ya. Nasıl kalkanını kıramıyorum mesela? Yani o zaman gücün ne anlamı var? Benim savurduğum şeyi direkt alması lazım aslında ya. Yani kalkanı parçalaması lazım. Nasıl alamıyorum yani? Teslim olmayalım Halil'im. Aman kurşun saçalım.
70 kişiyi biz alamayız bu arada. Okçularla çok oyalandık. Fiziki savaşa girmeyince 70 kişi zor. Aha Şam. Şam'dayız arkadaşlar. Şam meydanındayız. Suriye'deyiz. Burası da asfalt değil Halil'im. Beyler otların arasından çıkın bak. Hayırdır, mısır tarlasına mı girdik? Sen o haçlı kıyafeti giydin ya. Sana özel bir şeyim var, dur. Sen yetkili bir abiye benziyorsun çünkü. Bir tane daha vurursam ona o gider. Oğlum öleceğim mi lan? Heh. Kimmiş o? Haçlı süvari. Yok. Tapınak şövalyesiymiş. Tapınak şövalyesisin ha? Al sana şövalye ha? Hadi bakayım. Çökertmeden çıktım da. Oğlum ben 70 kişi alabileceğim galiba yine lan. Alırım alırım 70'i. Ben her savaşta artı bir buff alıyorum oğlum. Bu ne güzel bir şey oldu lan böyle. Ölümsüzlüğü bulduk galiba. Burası da asfalt değil Kamil'im. Aha 70 kişiyi indirdim. Ondan bir güç kazandık. Tamam bırak artık hadi, tamam sevinme artık yeter. Aman bir tez yağlısı. Düşman destek kuvvetler bu tarafta mı doğdu? Ne alaka ya? 10 kişiler gerçi, onları alırız da. Bitti abi, Şam da bizim. Hayırlı uğurlu olsun. Bu videoluk da bu kadar olsun sevgili dostlarım. İzlediğiniz için sonsuz teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakınız. Bir sonraki herhangi bir videoda görüşene dek Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalınız.